Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda mutfak dolaplarını sileceğim arkadaşlar. Birkaç gündür tam temizlik yapmadığım için mutfak dolaplarımda lekeler yerleşmiş ve kolay kolay da çıkmıyor. Şimdi ben bu mutfak dolabımdaki kalıcı lekeleri nasıl temizleyeceğim? Sadece iki malzeme kullanacağım arkadaşlar. Mutfak dolap, dolapları çok çabuk kirleniyor arkadaşlar. Matlaşıyor ve parlaklığını da kaybediyor. Çünkü mutfakta ocak yanıyor, yemeklerin buharı, çayların buharı derken e, mutfak dolaplarında e, yeniliğini ve parlaklığını kaybediyor. Biz de bu yüzden sık sık temizlememiz gerekiyor. Ben mutfak dolaplarımı bu şekilde sadece iki malzemeyle temizleyeceğim. Sık sık kullandığım bu iki malzemeyi size de tavsiye ediyorum mutfak dolaplarınızda kullanmanızı. Bir boş leğenime bir yemek kaşığı karbonat döküyorum ve bir e, fincan kadar da sirke, üzüm sirkesini de üzerine döktüm ve hemen ardından bir su bardağı da normal çeşme suyunu ilave ettim. Bir güzel karıştıralım. Mutfaktaki matlaşmış, yağlanmış e, dolaplarınızı bu şekilde temizlediğinizde tekrar yeni bir dolap almış gibi yeniliğine kavuşturabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir boş fıs fıs şişeme de aktarıyorum. Bu şekilde püskürtmeli şişelerde kullandığımızda çok daha kolay, pratik bir temizlik oluyor arkadaşlar. İşimizi hızlandırabilmek için bu şekilde yapabiliriz. Benim sürekli yaptığım bir taktik bu. Ve kapağını da kapatıyorum. Artık mutfak dolabımı temizlemeye başlayabilirim arkadaşlar. Şişeme hazırladığım iki karışımı bu şekilde sıkıyorum. Bütün sileceğim yerlere sıkıp hemen sadece bir kuru bezle, özellikle bu e, kulp kısımları çok çabuk kirleniyor arkadaşlar. Ne kadar günlük de silsek, iki üç güne bir silsek yine de hemen matlaşıveriyor. Gördüğünüz gibi hemen parladı. Yağlardan eser bile kalmıyor arkadaşlar.
Dolabın bütün yüzeylerini bu şekilde sildiğimizde, haftada bir şekilde bu şekilde bir kez sildiğimizde arkadaşlar e, hiçbir şekilde mutfak dolabınızda matlaşma olmayacaktır. Çünkü sirke ile karbonat bir araya geldiğinde bütün yağları, e, mat yerleri, yüzeyleri söküp atacaktır. Ve hatta cam yüzeylere bile de bu şekilde ben sıkıp temizliyorum. Cam yüzeyleri de oldukça çok güzel temizliyor ve parlatıyor arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Aslında e, pencere camlarını ve kapı camlarını da yine bu şekilde bu karışımı da silip temizleyebilirsiniz. Çok güzel parlıyor bu şekilde. Bezi tek bir kere sürdüğümüzde bile hemen fark ediyor arkadaşlar. Çok güç sarf etmeye de gerek yok. Çok güzel parlıyor bu şekilde. Bir mutfak dolabını e, bu karışımla arkadaşlar sadece bir beş altı dakika ya da en fazla on dakikanızı ayırdığınızda mutfak dolaplarınızı temizlemiş oluyorsunuz. Hemen parlıyor çok çabuk. Ayna gibi parlıyor arkadaşlar. Tekrar sildiğim yerleri gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parladı ve rengi de açıldı. Kulpları bile rengi açıldı ve parladı. Zaten içini de bir gün önce temizlemiştim. Yakından da görebilirsiniz. Sadece iki malzemeyle bütün mutfak dolaplarınızı tertemiz edebilirsiniz arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum. Evet, bugün de mutfak dolaplarımı temizledim hep birlikte sizlerle arkadaşlar. Bir sonraki başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Evinizden huzur, mutfağınızdan bereket ve bedeninizden de sağlığınız eksik olmasın. Hoşça kalın.